Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bugün sizlerle ne yapacağız?
İyi burada.
Evet, ne yapacağız?
İyi burada.
Parmak boyası yapacağız. Elimizi boyayacağız, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bizim şöyle kullanılmış kağıtlarımız vardı. Onlar ziyan olmasın diye onları kullanacağız tekrardan. Peçetemizi şöyle alalım. Hemen başlamak istiyorum ben. Bir tane kağıdı koydum. Ömerciğim birazcık geriye otur. Heh. Şunu şöyle tutayım. Ağaç yaparak başlayalım istersen. Olur mu? En sonda da elini boyarız. Önce ağaç yapalım. Böyle parmaklarımızın ucuyla. O yüzden şöyle yeşili kullanmak istiyorum. Batır bakalım. Şöyle renklerimiz de çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşım.
Evet. Batırmak istemiyor musun sen? Şuna batıracaksın. Boyaya batıracaksın. Şöyle aldık boyamızdan bir parça. Batır bakalım. Evet. Şöyle burayı. Hayır, elini değil, kağıdı boyayacağız. Bak böyle. Evet arkadaşlar. Evet, kağıdı boyayacağız. Bu deneme kağıdımız olsun. Bundan sonraki kağıdımıza şey yapalım. Ağaç yapalım. Ne dersin Ömer?
Hı?
Olur mu?
Olur.
Olur. Şimdi bunu biz denemiş olduk arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi size de gösterelim. Bu şekilde çıkıyor. Şimdi bir tane daha kağıdımızı alacağız. Değil mi Ömerciğim? Evet, şöyle. Kullanılmış kağıtlar evinizde varsa siz de bunları kullanabilirsiniz. Şöyle parmak boyamızı tekrardan göstereyim.
Hayır bak hayır.
6 tane rengimiz var. Evet, başlıyorum Ömerciğim. Ben bunu böyle dik tutmak istiyorum. Sen de şu uçlardan tut istersen Ömerciğim. Elini boyuyorsun hala ama. Elini boyamayacaksın. Şuraya boyayacaksın. Tut bakalım. Şöyle başlayacağım ben. Şöyle ağaç yapmaya başlayacağım. Kahverengimiz yok tabii. Kahverengimiz olmadığı için bir de şu an yine tek elimle çekiyorum arkadaşlar. Olduğu kadar yapmaya çalışacağım. Daha çok kaktüse benziyor sanki. <laughs> Benzeyecek daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Evet. Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Ömer de boyuyor benimle birlikte tabii şu anda. Fazla boyaları şöyle peçetemiz de var. Peçetemizi silelim. Renkler karışmasın birbirine. Evet. Şimdi
Arkadaşlar.
evet, ağacımız bir de meyve versin. Yani ağaçtan çok dal parçasına <laughs> benzedi. Şöyle.
Arkadaşlar bak.
Bakın arkadaşlar, Ömer neler yaptı. Değil mi Ömer?
Hayır.
Evet, neler yaptı Ömer ya.
Ömerciğim, tamam açtım.
Bu. Bu bitti.
O bitti. Şimdi sıra şöyle, şöyle, şöyle. Sıra şunlara geldi.
Evet.
Evet, parmak boyasında sıra şunlara geldi. Şöyle karıştıralım o zaman.
Ayıcık.
Karıştıralım şöyle. Yani ağaç yapmaya çalışırken neye dönüştü bilmiyorum ama görüntü olarak işte akmasa da damlıyor arkadaşlar. Değil mi Ömer?
Evet.
Evet. Şöyle. Şöyle minik dokunuşlarla parmak uçlarımızla arkadaşlar. Şöyle birazcık kağıdımızı kirlettik tabii ama önemli olan burada Ömer'in eğlenmesi, sizin videodan keyif almanız, değil mi Ömer'cim?
Oldu bu, oldu.
Yani çok profesyonel olmadı tabii ki.
Bu oldu.
Evet, bu da oldu. Şimdi ilk resmimiz böyle oldu arkadaşlar, değil mi Ömer'cim?
Bu.
Tamam, bir tane daha kağıt vereceğim şimdi sana. Evet, hemen veriyorum. Şöyle. Buyurun efendim.
Ne babacığım?
Birazcık boya oldu. Elimi silmeden yaptım çünkü. Evet.
Bu.
Şimdi onu kullanmıştık. Mavi kullanalım. Olur mu?
Anne.
Kelebek yapalım. Olmaz mı? Kelebek yapalım.
Evet.
Evet, bence de artık kelebek yapalım. Şimdi aynı parmağı da kullanmak istemiyorum. Sen de al bakalım Ömerciğim.
Oldu.
Evet. Kelebek yapayım mı?
Evet.
Evet.
Ama.
Yani pek iyi değilim bu işlerde ama olduğu kadar şöyle denemek istiyorum ben de tabii sizlerle arkadaşlar.
Kelebek ama.
Değil mi?
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar şöyle. Kağıdı tutar mısın benim için? Kayıyor çünkü. Teşekkür ederim. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Ondan sonra şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle elime de bulaştı. Her yerine bulaştırdım.
Oldu bu, oldu.
Bu oldu. Şöyle. Evet. Şöyle bir kelebek yapmaya çalıştık arkadaşlar. Pek benzemese de. Şöyle. Şimdi maviyi de kullandık şimdi.
Bu.
Bir tane daha kağıt alıyorum. Temiz bir kağıt alıyorum yine. Artık kullanmadığımız renkler var. Şunu alalım şuradan. Masamızı da boyadık tabii bu arada. Bunlar çok çabuk çıkabilen bir boya arkadaşlar. Hiç tereddütünüz olmasın.
Bu.
Özellikle anneler için söylüyorum.
<laughs>
Çok çabuk kolayca yıkandığında çıkabilen bir boya yapısına sahip. Aç bakalım onu da.
Hadi
Aç bakalım.
Atı.
Bayıldım ben bu renge. O da çok güzelmiş. Baksanıza arkadaşlar.
Bakış.
Turuncu ve mor. Harika.
Harika.
Harika. Evet, çok güzel bunların renkleri ya. Bayıldık, bayıldık.
Bağladık, bağladık.
Evet, bayıldık.
Bak, bak.
Bakın arkadaşlar, çok güzel. Şimdi Ömer, avucunu böyle bana uzat. Tamam mı? <laughs> Hayır. Ben senin avucunu boyayacaktım aslında. Benim düşüncem oydu ama sen benim avucumu boyadın. Şöyle bastıralım diyecektim. Boya bakalım hadi. Boya. Şundan da kullan. Şu boyalardan da kullan. <clears throat> Boya avucumu. Boya bakalım güzelce. Hop. Evet. Boya boya boya.
Bak burada.
Evet. Şimdi şundan da koy. Renkleri de karıştırdık tabii. O arada şöyle hemen müdahale edelim. Gördüğünüz yerlere. Ver onu da. Verdi. <laughs> Her yerimiz boya oldu. Ama çok keyifli bir iş, değil mi? Şunu al. Şu parmağınla al. Nasıl alacaksın? Şu parmağınla gel bakalım. Hop. Heh. Şimdi sür. Avucuma süreceksin. Evet. Sür bakalım. İyice yay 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 yay. Heh, böylelikle hem senin avucuna hem benim avucuma bulaşmış oldu. Yani ikimizin de eline bulaşmış oldu. Şimdi bu kağıdı alıyorum buradan hemen. Tekrardan temiz bir kağıt getiriyorum. Ne yapıyoruz biliyor musun? Bastır bakalım. Bastır. Bastır elini. Öbür elini. Öbür elini. Diğerini. Kapağı bırak. Benim elim yapıştı. Benim elim yapıştı. Ömer. Şunu ver bana. Şu elini bastır. <laughs> Şuraya bastır. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Ömer asla kağıt kullanmak istemiyor. Bu konuda bayağı istikrarlı. Gördüğünüz gibi gayet her yerimizi boyadık.
Harika.
Ama renkler çok güzel değil mi Ömer? Harika renkler. Bayıldık.
Bağladık.
Bayıldık ama kullanmadığımız bir renk var. O da tabii ki sarı. Şöyle sarıdan da kullanalım. Sarıyı da görün arkadaşlar, değil mi? Ya elimizde o kadar çok boya var ki sarının kendi rengini bulamıyoruz. Evet. Evet,
Hayır.
Çok güzel değil mi? Sür istersen avucuma, onu da böyle basalım. Şu parmağının üstünde de kalmış, evet. <laughs> Oldu mu? 1, 2, 3. Basıyorum. Basıyorum avucumu.
Anne.
Evet. Bastım avucumu ve yine o kadar çıktı aslında. Elimi boyadı daha çok. Kurudu çünkü. Evet. O zaman ne yapalım? Arkadaşlara veda edelim. Bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim, değil mi Ömer'cim? Hadi el salla o zaman. Boyalı parmaklarımızla hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, değil mi Ömer'cim? Evet. Görüşürüz arkadaşlar.